Doğu Türkistan neresidir? Türk ana yurdunun tarihi süreçte şekillenen doğu bölümü olan Doğu Türkistan, Moğolistan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Pakistan, Hindistan, Keşmir ve Tibet ile çevrilidir. bir virgül sekiz milyon kilometrekarelik Doğu Türkistan topraklarının üçte biri Taklamakan Çölü ile kaplıdır. Günümüzde Çin Halk Cumhuriyeti'nce Sincan Uygur Özerk Bölgesi olarak isimlendirilen Doğu Türkistan toprakları, Çin'in altıda birini oluşturmaktadır. Toplama kampları. Uygur halkının din ve geleneklerine bağlılıklarını gösteren günlük yaşam pratikleri, Çin yönetimi tarafından terörizm, ayrımcılık, aşırıcılık olarak nitelenerek suç sayılıyor. Geleneklerine bağlı kalmaya çalışan Doğu Türkistanlılar, baskı ve işkence merkezleri olan ve sayıları bin iki yüzü bulan toplama kamplarında tutuluyor. iki bin on dörtte kurulmaya başlanan ve iki bin on altıdan itibaren kitlesel bir boyut kazanan toplama kamplarında en az üç milyon Doğu Türkistanlı olduğu bildiriliyor. İhlaller. Çin tarafından kurulan toplama kamplarında tutulan Doğu Türkistan halkına karşı keyfi güç kullanımı, özgürlüğün sistematik olarak kaldırılması, kültür ve inançların tahkiri, ideolojik baskı altına alma, taciz, tecavüz, fiziki ve psikolojik işkence, cinayet ve soykırım dahil her türlü insanlık suçu işlenmektedir. Doğu Türkistan'daki zulmü şiddetle kınıyoruz.